Selamun Aleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına, YouTube kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle geldim. Bakın şurada iplerim var. Şöyle kar topu, şöyle göstereyim. %99,9 bakteri oluşumunu engeller diyor. Aynı bakteriyel diyor. Aynı bakteriyel diyor. Evet arkadaşlar, ben bu ipi almamın sebebi şöyle tüysüz ip aldım. Özellikle alerji konusundan dolayı alerjim var benim de, öremiyorum yani tüylü ipler boğazıma veya burnumdan sanki boğazımı tıkamış gibi oluyorum. O yüzden şöyle tüysüz ip almayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir ip. Kartopunun ipi. Şöyle 100 gramlık, yani bakteriyel yönünden de burada anlatıyor. Biraz geri çekelim yakın olduğu için. Baby Lave Kraye, gözlerde pek görmediği için fazla. Anti peeling özelliği varmış arkadaşlar. Bakteriye karşı özelliği varmış. Yani diyeceğim o, şöyle çeyizlik yelek örmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir kalınlıkta ip aldım. Bu renkle somon rengi arkadaşlar. Somon renginin açığı, yani daha doğrusu biraz daha açığı. Böyle bir anti peeling ip, yani elyaf kullanılmamış, yani öyle bir ip arkadaşlar. Ben bundan büyük yani yelek, çeyizlik yelek örmek istiyorum. 5 tane aldım ben bundan arkadaşlar. Ve ne yani boyutunu, ne kadar imleğini, imleklerini ne şekilde öreyim diye yani hep birlikte şişle mi tığla mı örsem diye düşündüm. Sonradan tığla bir tane iki tane aldım ben arkadaşlar. Bir tane de buz mavisi gibi açık gri gibi bir renk. Bir de bunu aldım.
Yani çeyizlik yelek yapacağım açıkçası. Şöyle ipimi aldım. Ben önden başlamıştım biraz. Nasıl bir ip diye, örmesi, tığla falan nasıl olur diye. Şöyle kağıdı da böyle demin gösterdim ama tekrar gösteriyorum. Şöyle tığım da, ben bu tığı çok seviyorum. Diğer tığlarım da var ama buna alıştığım için herhalde daha rahat örüyorum. Şöyle bulanık olmadan yaklaştırayım. No 1 1.90 tığ numaram arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle burada 30 santim ön kısım burası arkadaşlar. Yakın olduğu için kamera bayağı büyük gösteriyor. Ama ben bunun ölçülerini aldım. Giyecek kişinin ölçüsüne göre yani 85 zincirle başladım ben bunu arkadaşlar. Yan da başlayabiliriz aslında. Yandan da böyle örerek yapabiliriz. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Böyle boydan örmek benim daha hoşuma gitti. O yüzden burada 85 ilmek var. Zincir var pardon. 85 tane de tabii ki trabzanımız olacak. O yüzden ben bu ön kısmın başlangıcını ve iplerimi tanıtmak için size yani bu videoyu çektim arkadaşlar. Bakın örmesi de çok gayet kolay. Şöyle tığım da uydu yani. Fazla kalın da bir ip değil, fazla ince de değil. Şöyle yakından da göstereyim. 6 katlı olarak gösteriyor. Şöyle etiketinin üzerinde. Color lot falan yazıyor yani işte. Daha fazlasını bilmiyorum ben. Dediğim gibi. Ben örmeye devam ediyorum. Bunun modelini de nasıl yapacağımı karar veremedim. Modelini de döşeyeceğim zaman üstüne arkadaşlar O zaman da bir video çekeceğim. Ben bunu yani peyderpey ördükçe veya işte kol kesimine geldim mesela, kol kesimini çekeceğim. Düğme yerine çekerim. Boyutunu falan da ölçeceğim yani giyecek kişiye göre. Dediğim gibi eni 30 santim burası. 30 santim. 85 zincirden ibaret. Ördükçe dediğim gibi bu ön kısım, arka kısmına da başladı, arka parçasına da yani başladığım zaman onu da ayrıyetten çekeceğim. Çünkü yani çabuk örülmeyen bir yelek, büyük bir parça çünkü. 3 parçadan oluşuyor. O yüzden arkadaşlar böyle parça parça çekeceğim. Evet arkadaşlar, 85 zincir olduğu için 85 tane de trabzanımız olması gerekiyor böyle. Yani bir imlek dahi kaydırmadan örmemiz gerekiyor. Ben ördükçe videomu çekeceğim ve gelişmeleri böyle. Şu başa kadar da örelim. Çok güzel bir ip arkadaşlar. Ben çok beğendim ipi. Yani alerjik bir durumu yok. Dediğim gibi ben tüylü ipleri öremiyorum. Ama bunda öyle bir şey hissetmedim. Gayet de rengi de çok hoş. Rengini de beğenerek aldım. Evet arkadaşlar. Yelek örmek isteyen arkadaşlar benim videolarımı takip ederek, izleyerek, beğeni yaparak, yorum yaparak bu modelin nasıl olduğundan haberdar olurlar yani. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videolarımın devamı gelmesi için abone olmayı, yorum yapmayı, izlemeyi unutmayın.
Evet, başını da anlatayım size. Şöyle bakın, 85 tane burada trabzan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeleğimi örmeye devam edeceğim. Modelini hepsini ayarladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.